iki bin yirmi iki yılı yağlı güreş sezonunun bütün yağlı güreş organizasyonlarının e, final güreşlerini e, özetlediğimiz, yorumladığımız e, serinin ilk videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. E, bütün videoları, bütün sezonu bu şekilde bir özetleyeceğiz. Kimler final yapmış, kimler e, nasıl, kürsü nasıl olmuş e, yorumlayarak devam edeceğiz. E, başlayalım ilk partımızla Kırkpınar'a kadar olan güreşlerle. Araya birkaç güreş kaynamış olabilir. Altınova Hersek Yalova güreşlerindeyiz.
Gümüşalan.
Hüseyin Gümüşalan'la Faruk Akkoyun final yaptı burada.
Buradan bir oyun çıkar mı? Bakıyoruz, bir kas kanadı mı? Dış kazık yan paçada. Paçayı bırakmıyor. Bir kas kanadı Hüseyin Gümüşalan'dan.
Hüseyin Gümüşalan burada güzel bir kas kanadıyla galip geliyor.
Ve Yalova Altınova Hersek Yağlı Pehlivan Güreş'te tek almıştı oysa ki kas kanadıyla güçlü fiziğini burada kullandı.
İki Kocaeli Belediyesi'nin güreşçisi. Kas kanadı bariz. Bu sezonun ilk güreşleri. Baba Eski Büyükmandıra Kırklareli'ndeyiz.
Son Son üç dakikadır İsmail. O bir tırpan.
Burada da Orhan Okulu, İsmail Koç.
Çok sert bir tırpan.
İşte tırpan konusuna düzenleme getirelim diye örnek gösterebileceğimiz bir maç.
Vay vay vay. O nasıl bir tırpan? Aman Allah'ım.
Ya Orhan Okulu gibi adamın sakatlanma riski yüksek böyle.
Bakıyoruz. Bakıyoruz.
Yani böyle yıldız sporcuları korumamız lazım. Yani şu tırpan belki kurallara göre uygun olabilir diyebilir ama ya biraz da düzenlenmesi lazım.
Gibi. Bakıyoruz.
Yani bu kuralın biraz ayarlanması lazım.
Evet, sol bileğine.
Her zaman söylüyorum.
Refleks gerektirdi.
Ya bu adamın ayağı da kırılabilir yani.
Evet, tekrar paçaya uzandı.
Çok ters gelir. Destek ayağıdır, bir şey olur.
Direniyor. Bir kez daha bakıyoruz.
Çok ters basabilir. Bak burada da yine aynı şekilde.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ya, tırpan tamam.
İnşallah daha da ağır bir sakatlık yaşamaz.
İnsanı yani ayağına ayağını takarsın, açık düşürmeye.
Artık ayakta duramayacak kadar
Fatih Atlı'dan örnek vereyim. Yani çok iyi yapıyor bu işi. İleride de görürüz zaten. Yeri gelince söylerim.
ayağı ağır hissediyor. Çift sarmadan gerdanlamada İsmail Koç artık.
Çok yıldırdı İsmail Koç.
Evet, İsmail Koç baş pehlivan.
Artık Orhan Okulu bırakmadı, inat etti ama artık sakatlıktan bile bitirdi yani. Öyle sert güreşerek yıldırdı resmen Orhan Okulu İsmail Koç. Burada da artık Orhan Okulu da artık yani yapacak bir şey yok. Bırakmış artık. Tükenmiş. Antalya Kumluca'dayız. Yusuf Can Zeybek, Ali Gürbüz finali. Ali Gürbüz'ün sakatlandığı.
Evet, hemen oradan indirdi, çengel taktı.
Bakın arkadaşlar.
Çok tehlikeli bir pozisyon.
<laughs> üç nokta kuralı.
Oradan göremiyoruz. Solda bir açıya geçti hemen.
Çok dikkat edin.
Güreş hareketlendi sevgili seyirciler.
Ben her zaman da söylüyorum. Herkes bu Kumluca videosunu açıp izlesin.
Tekrarını ekrana getirelim.
Bence Ali Gürbüz burada Yusuf Can Zeybek'i yenmişti.
Hemen bir göğüs çaprazından oradan çanları taktı.
Tabi sezonun başı olduğu için kimse üç kuru bakın burada.
İyi toparladı Yusuf Can Zeybek.
Burada bitti artık güreş.
Beline girmeye çalıştı.
Çünkü kural diyor ki ya kaldırıp indirirsen diyor, üç noktası değerse diyor bitti diyor.
Oradan karşı atağa geçti.
Burada çok atlandı burada.
Yusufcan Zeybek
Ali Gürbüz'ün sakatlığıyla beraber biraz güme gitti gibi geliyor bana.
hemen kasaklı paçadan tekrar yüklenmeye çalıştı.
Çünkü Ali Gürbüz Kırkpınar odaklı çalıştığı için çok hani üç nokta kuralı falan arama derdinde değildi hiçbir zaman.
Engelledi Ali Gürbüz. Yine hamleyi sağ bacağına, güçlü olduğu bacağına zorladı.
Ama bence kazanmıştı yani. O biraz atlandı gibi geliyor bana. Sezonun başı olduğu durumundan dolayı.
Yapamayacağını söyledi ve Yusufcan Zeybek yirmi üçüncü Kumluca Belediyesi yağlı güreşlerinin baş pehlivanı.
Ali Gürbüz de burada sakatlandı, bıraktı. Ali Gürbüz'ün kötü sezonun başlangıcıydı burası. Çok iyi girmişti Ali.
Üçüncü Mustafa Taş, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin sporcusu.
Orhan Okulu'yla İsmail Balaban'ı, Cengizhan Şimşek'i üçünü arda arda yenmişti burada Kumluca'da.
Üçüncü Cengizhan Şimşek, Antalya
Manavgat'tayız. Bu da
paçayı buldu, zorlayabilir.
Değil.
Her an puan gelebilir sevgili seyirciler.
Kırkpınar finalinin bir provası olmuş.
Cengizhan Şimşek bu sefer sağlam aldı.
Denk gelmiş.
Hareketlendi güreş. Mustafa Taş çok mücadele ediyor.
Ve aynı mücadele ve Kırkpınar'dan daha daha çetin bir mücadele olmuş.
Buradan ya e, göğüs noktasından budayarak
Yani gerçekten
Evet.
puan almaya yakın artık. Buradan bırakır mı? Ve puan sonuçlandı. Bu güreşin tekrarı ekrana gelsin.
Evet.
Zorladı. Mustafa Taş da kolay kolay direniyor.
Kafayı yan tarafa çıkarınca avantaj sağladı Cengizhan Şimşek.
Evet, şuradan biraz açık düşüyor da az daha Cengizhan Şimşek.
Ama bir an bir an kaydı orada.
Evet, tekrar zorladı.
Dengesini kaybetti.
Yüklendi. Zorluyor. Gibi havada denemek istedi Mustafa Taş.
Cengizhan Şimşek çok güçlü tutuyor ya.
Belki ne yapacağını şaşırdı ama o an düştü.
Wow, çok güzel paçadan tutarak uğramış, indirmiş artık yani.
Havada düştü. İyi mücadele verdi. Sevgili Yağcı.
Puanlama kısmı, ayağında bant var.
Ee, üç nokta, üç nokta yerle temas edip bloke.
Puan verildi. Tekrar tekrar izleyebiliriz.
Burada artık puanı almış yani.
seksen doğumlu Osman Aynur maşallah diyorum. Ve
Kürsü de bu şekilde Osman Aynur'la Fatih Atlı üçüncülüğü almış.
Fatih Atlı.
Çanakkale Kepez'deyiz. Orhan Okulu Hüseyin Gümüşalan finali.
Evet, Hüseyin Gümüşalan bu arada tekrar çok hızlı bir şekilde tekrar aldı ama tabii Orhan çok temkinli. Bir eli dış kasnakta. Hüseyin de bu arada, evet, Orhan'ın bir eli hep kasnakta değerli izleyiciler, görüyorsunuz. Şimdi paça, ikisi de paçayı, ah Orhan, evet şu anda Orhan, evet dediğim gibi Orhan'a kasnakta paçayı verdiğiniz anda yeniş gelir.
Orhan Okulu klasik galibiyetlerinden birini almış.
Dediğimde oldu zaten. Orhan klasik yenişleriyle.
Kürsüde Recep Kara var.
Bakın dirseğine kadar
Burada Recep Kara Balıkesir Edremit'teyiz.
yerleştirdi.
Ee, or, ya Orhan Okulu çok güzel geldi burada.
Oradan da
İnanılmaz güzel bir yeniş yaptı ya. Çok sezonun en iyi on yenişinden birisi diyebiliriz ya. Çok güzeldi yani.
tabii ki biraz daha açımız.
Çorum Tevfik Kış, Serhat Gökmen, Hüseyin Gümüşalan finali. Burada Serhat Gökmen tam yenildim, yenileceğim derdiği yerde kılçıklıyor. İlkinde vermediler sana. Sonradan devam ettirdi Serhat Gökmen. Kazandı. İzmir Aliağa Helvacı Yağlı Güreşlerindeyiz. Osman Aynur, İsmail Koç.
Evet, tekrardan koltuk altına girdi ve bastırdı.
Sert iki iki güreşçi.
Evet. Evet, bugünün baş pehlivanı Osman Aynur.
Güreşleri de sert geçer bu ikilinin.
Finalin ismi.
Orhan Okulu burada şey, Orhan Okulu diyorum ya.
Finalin ismi baş pehlivan Osman Aynur.
İsmail Koç burada itiraz ediyor işte. üç nokta kuralının çok bilinmemesinden kaynaklı.
Evet değerli güreş severler.
Çok güzel, çok güzel yaptı oyunu. Bugün de yaptığı
İlerlemek isterken bir anda koltuk altından beline giren Osman Aynur üç noktada rakibini dizletti.
Evet, eli değmiş, kafası değmiş, dizi değmiş.
Net bir galibiyetle Helvacı güreşleri baş pehlivan oldu.
üç nokta bu olsa gerek. İstanbul Kağıthane, Faruk Akkoyun, Gümüş, Hüseyin Gümüşalan finali.
Yakışır bir hareket çıkartabilir. Çünkü denge ağırlığı kol üzerinde, işte diş kas kasnağa uzandı. Faruk
Faruk Akkoyun kas kanadından döndü.
Faruk Akkoyun. Şu anda evet burada bir serptirme gelebilir.
Faruk Akkoyun bu sefer serptirmeyi yapabilecek mi?
Tek sağ ayağını içe takarsa bitirirse bu pozisyonu kaçırmayalım arkadaşlar.
Hüseyin Gümüşalan da çok uzun bir pehlivan.
Şimdi evet serptirmeyi tamamladı Faruk Akkoyun ve madalyayı kızına verecek.
Evet, yapıyor ya. Ayağını da takıp çok güzel çevirdi.
Tamer Özçelik elini kaldırıyor.
Faruk Akkoyun çok değişik bir pehlivan ya. Kütahya Domaniç, Recep Kara, Semih Turgut finali.
Kara evet yenişi tamamlıyor değerli güreş severler. Nasıl bir yeniş oldu Abdullah Ersoy? Şöyle yorumuna gelerek tekrarını bir alalım Abdullah Ersoy yenişi.
<laughs> Burada Semih Turgut da gel beni yerse yorulma usta demiş herhalde.
Önce rakibi Semih Turgut karşısında Abdullah Ersoy
Baksana.
sağ ile bir daha.
Zonguldak Ereğli, Yaraşlı yağlı güreşleri.
Bir tırpan denemesi daha işte bu sefer.
Nedim Gürel,
Aradı aradı. Aradı aradı.
İsmail Koç sanırım. İsmail Koç.
Sonunda bir kez daha tekrarını izliyorsunuz. İşte bakın. Sol eli kasnakta, sağ, sol ayağıyla da topuğuna.
Pardon, Faruk Akkoyun mu? Faruk Akkoyun'muş. Faruk Akkoyun burada Nedim Gürel'i yeniyor güzel bir şekilde. Yani iri yarı gördüm ya Faruk Akkoyun'u. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İkinci partta devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler.